Herkese selamlar. Cansu Hocanız ben, kanalımıza hoş geldiniz. 2022 Bilgi Sarmal AYT Matematik Kitap Çözümüne devam ediyoruz. 9. bölümdeyiz. İntegral bölümünde 14. test integralde alan 5 testiyle devam ediyoruz. Haydi bakalım birinci soruyla başlıyorum. Kısa kenar uzunluğu bir birim olan 9 eş dikdörtgen aşağıdaki birleştirilmiş ve fx fonksiyonunun grafiği bu şekilde ABC köşelerinden geçmektedir. Buna göre eksi 9 eksi 3 aralığındaki integral değeri fx dx kaçtır diye soruyor. Hadi bakalım. Şöyle başlayalım. Şimdi öncelikle eksi 9'dan eksi 3'e gideceğiz. Fx dx aralığında olacak 9 tane eş dikdörtgenimiz var. Dolayısıyla biz kısa kenara bir birim desek, uzun kenara da bakalım ne diyeceğiz? Kısa kenar 1 olursa 1, 1, bunlardan şöyle uzun kenarı sadece 3 tane birime eşit olduğu için 3 diyebiliriz. O zaman uzun kenara da 3 birim diyelim. Dolayısıyla arkadaşlar burası 3 olur. Burası 1 birim, 1 birim, 1 birim, 3 birim. Yani sıfırdan başlarsak 3 gittiğimiz zaman şu nokta eksi 3 noktası, eksi 4 burası, eksi 5, eksi 6, 3 gidecekmişiz. Eksi 9 noktası olarak düşünebiliriz noktalarımızı. Sonrasında eksi 9'dan eksi 3'e dediği için eksi 9 ile eksi 3 arasındaki bu integral değeri burada verilen dikdörtgenlerden büyük. Yani eğri altında kaldığı için bu eğri altında kalan alandan bahsediyoruz aslında. Buraya biz isterseniz bu alana A diyelim. Bu alan buranın tamamıdır. Ben onu farklı bir kalemle çizeyim. Şöyle buranın tamamı boşluklar da dahil bundan bahsediyoruz. Şimdi A alanı biliyoruz ki Riemann toplamından alt Riemann'dan büyük, üst Riemann'dan küçük olacak şekilde düşünebiliyorduk. O zaman buradaki dikdörtgenlerin oluşturduğu toplamdan büyük olacak ama şuradaki dikdörtgenleri de eklediğimde bu dikdörtgenlerin oluşturduğu yine tüm alandan da küçük olacak. Hemen başlayalım. Kaç tane dikdörtgenimiz var? 1, altta alt Riemann olarak düşünürsek 1, 2, 3, 4, 5 tane dikdörtgenimiz var. Bir dikdörtgenimiz 1 kere 3'ten alan 4, 3 getireceği için 5 tanesi 5 kere 3'ten 15 getirir. Yani 15'ten büyük alan. Burada 2 tane daha hesaplamıştık büyük olsun diye. O 2 tane daha koyduğum zaman kaç tane? 7 tane oldu. 7 kere 3'ten 21 alan olacak. Yani bizim bu eğri altında kalan alanımız 15'ten büyük, 21'den küçük olan bir alan olacak. Bu da 16 olur. 17, 18, 19 ve 20 değerlerini alır. Yani 5 tane de değer alacaktır. Cevabımız C şıkkı.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. İkinci soru çıkmış soru olduğu için onu size bıraktım. Eksi 1, 5 kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonu grafiği birim karelere bölünen şekildeki dik koordinat düzleminde verilmiştir. Buna göre eksi 1, 5 aralığındaki fx dx integralinin değeri kaçtır diye soruyor. Peki eksi 1, 5 aralığında buradaki integrallerden bahsediyoruz. Yani arkadaşlar eğri altında kalan alanlardan bahsediyoruz. O zaman şuradaki alan A olsun. Buradaki alan B olsun. Ve şuradaki alan da C olsun. Şuraya da C diyorum. İşte buradaki alanlar eksi 1'den 5'e kadar oluşturulan bu integral değeri olacaktır. A'nın alanına başlayalım. Şimdi yamuk var orada. Burası kaç birim? 2 birim. Alt taban 1, 2, 3, 4 birim. Yüksekliğimiz 3 birim. Dolayısıyla arkadaşlar yamuğun alanını A'yı verecek bize. O da alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Buradan 6 çarpı 3 bölü 2. 2'ye bölüyorum 3. 3 kere 3'ten 9. A'yı 9 olarak bulduk. Birim kare diyelim. B'ye gelelim. B'yi bulalım. B de zaten 1 taban 2 yükseklikten oluşan bir üçgen. 1 çarpı 2 bölü 2'den o halde 1 birim kare gelecek. C'ye baktığım zaman C de üçgen 2 birim 4 birim yükseklik 2 birim taban bölü 2'den 4 birim kare de buradan geldi. Şimdi gençler neyi sordu? Eksi 1'den 5'e kadar olan buradaki eğri altında kalan alanlardan bahsettiği için biz bu alanları nasıl yazacağız? X'in üstünde kalıyorsa pozitif, altında kalıyorsa negatif yazacaktık. O zaman A pozitif olur. B alt tarafta kaldığı için negatif olur. Eksi B olacak. C üst tarafta kaldığı için pozitif olacak. Bu şekilde yazdığımızda integral cevabını bulacağız. A yerine 9, B yerine 1, başında eksi var eksi 1, C yerine de 4 yazıyorum. 9, 4 daha 13, 1 çıkarsa 12 birim, birim değil artık. Evet birim diyebiliriz. Çünkü zaten alan birim kare gelmiş olacak. Cevabımız C şıkkı. Evet, dördüncü sorudayız. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde eksi 4, 4 kapalı aralığında fx, gx, hx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Her x elemanıdır eksi 4, 4 kapalı aralığında f bileşke f, x, x'tir. G fonksiyonu birebirdir. Buna göre hangilerinin sonucu pozitif değerlidir diye soruyor. Evet, f bileşke f, x gelmiş. Yani birim fonksiyonu aslında. Yani tersi kendine eşit olan fonksiyon. O zaman şöyle f'in tersinde x aldığımız zaman buranın birim fonksiyonu olduğunu ve birim fonksiyonun da aynı zamanda içine ise dışı o olduğundan x'e eşit olduğunu bildiğimiz için demek ki f ile f'in tersi birbirine eşittir. Yani tersi kendine eşit olan fonksiyon hangisi ise ona f diyeceğiz. Bakalım tersi kendine eşit olan burada mavidir. Mavi çünkü bakın 1, 1, 2, 2 gittiği için y eşittir x grafiğidir. Y eşittir x grafiğinin tersi de kendine eşittir zaten. Bundan dolayı buna fx diyorum. Mavi fx olsun. Fx şu fx.
Tamamdır. Sonrasında g fonksiyonu birebirdir. Bakalım diğer fonksiyonlarda yeşile bakıyorum. Kırmızıya bakıyorum. Evet, bakın mesela şuradaki değerler hep eksi 2'ye gitmiş. O yüzden birebir diyemem. Birebir neydi? Farklı değerlere gitmesi gerekirdi. Bundan dolayı kırmızı değil, yeşil olan da evet hep farklı değerlere gittiği için yeşil olan da birebirdir. Yani gx yeşildir. Şu yeşil, f de mavi diyebiliriz. Buna göre hangilerinin sonucu pozitif değerdir? Bakalım. Şimdi birinci öncülde hx'ten bahsediyor. Hx'e de zaten kırmızı olan kalmıştı. Yani pembemsi kırmızı gibi olan kalmış. Yani şuna ben hx diyorum o halde. Eksi 4'ten 2'ye dediği için eksi 4 ile 2 arasında bakacağım. Şu aralığa kadar bakacağım. Buradaki alanlar, şu taraladığım alanlar olduğu için bu alanda pozitiften negatif çıkarmam gerekiyor. Yani arkadaşlar şuraya kadar olan bölge 2 çarpı 2'den 4 olacaktır. 2 çarpı 2. Artı diyorum, burada bir üçgen var. 2 taban 2 yükseklik 2 çarpı 2 bölü 2 olacaktır. Buralar artı. Eksi diyorum çünkü alt tarafta kaldığı için üçgen artık 2 çarpı 2 bölü 2 olarak yazılırsa bunlar birbirini götürdüğünde 2, 2, 2 kere 2'den 4 pozitif gelecektir. Pozitif değer değildir dediği için bu öncülüm olmadı. Bunu almadım. Evet, ikinci öncüle devam ediyorum. Şurayı bir temizleyelim. İkinci öncülüm için neyi? Fx istiyor benden. O zaman eksi 4'ten nereye? 4'e kadar. Eksi 4'ten 4'e kadar fx. Fx de mavi olandı. O zaman mavinin değerine baktığım zaman şurada bir mavi var. Evet, buradaki bölgeden bahsediyorum ve şuradaki mavinin altında kalan bölgeden bahsediyorum. Evet, bunlar birbirini sanıyorum götürecek. Çünkü 4 birim burada, 3 birim yükseklik. Ne olacak? 4 çarpı 3 bölü 2 olan bir üçgen var burada. Yok, 3 birim demiş, 4 birimmiş. 4 çarpı 4, şurası 4 birim. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4 olan 4 birimlik ve 1, 2, 3, 4 birimlik tabana sahip olan bir üçgen var. Şu ilk kısımdaki alt tarafta olduğu için eksi de olacak. İkinci kısımdaki de artılı olacağı için birbirini götürecek ve sıfırlayacak. Bundan dolayı da pozitif değildir. Bunu alabilirim. 2 olan şık doğrudur. Bunlar elendi. Üçüncüye bakıyorum. 1'den 3'e gx eksi fx diyor. Şimdi onu yine sileyim. Şuraları bir sileyim. Bakayım hangisi yukarıda, hangisi aşağıda, ona bakacağız gx fx'te. Şimdi gx fx nedir? Biri mavi, biri yeşildir. Hangi aralıkta? 1-3 aralığında istiyor. Yani 1-3 aralığı şu aralık olduğu için şu bölgede bakacağım ben. 1 ile 3 aralığında bakacağım.
Fx mavi olduğu için fx'in daha yukarıda olduğunu ve gx'in daha altta olduğunu görüyorum yeşilin. Bu durumda fx eksi gx'in pozitif olması gerekiyor. Bu aralıkta 1, 3 fx eksi gx pozitiftir. Bu pozitifse verilen bakıyorum gx eksi fx'tir. O zaman bu negatiftir. Bu negatif olduğu için pozitif değerli değildir. Bunu da aldık. Dolayısıyla da cevabım 2 ve 3 gelmiş oldu. 5. sorudayız. Y eşittir x kare artı a parabolünün grafiği ile y eşittir k doğrusunun grafikleri verilmiştir. Y eşittir x kare artı a parabolü ile oluşturulan a ve b alanları birbirine eşit olduğuna göre k'nın a cinsinden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi arkadaşlar bu grafik x kare artı a olarak verilmiş, y eşittir diye aldım ben bunu. Şimdi buraya c alanı dersek bakın 0 ile 2 arasındaki alan eğri altında kalan alan, yani b artı c'dir. Bu durumda b artı c 0'dan 2'ye, buradaki eğri x kare artı a dx ifadesidir. Hemen şurada alan bulalım, integrali bulalım. X küp bölü 3 artı ax 0'dan 2'ye. Hemen değerleri yerine yazıyorum. Önce 2 yazıyorum. 8 bölü 3 artı 2a 0 yazdığımda gidecek zaten, bu ifade kalmış oluyor. Bize a ve b alanları birbirine eşit olduğu verildiğine göre demek ki a artı c ifadesini bulursam a ile b eşit olduğuna göre b artı c, a artı c yani c gibi bir şey eklesem de yine birbirlerine eşit olacağı için birbirlerine eşit olacaklar. Peki a artı c de zaten nedir? Bakın 2 yazdığım zaman y fonksiyonunda 2 yazdığım zaman k'ya gidiyormuş. Buraya k diyorum o halde. Yani dikdörtgenin alanıdır. 2 çarpı k'dır. Ve bunlar birbirine eşit demiştik. 2k eşittir 8 bölü 3 artı 2a olarak buluyorum o halde. K'nın A cinsinden değeri dediği için her tarafı 2'ye böleyim k'yı çekmek için 4 bölü 3 artı a gelecektir. İşte k'nın a cinsinden değeri. 4 bölü 3 artı a D şıkkında mevcut. Cevabımız D şıkkı. 6. sorudayız. Dik koordinat düzleminde f'in türevinde x fonksiyon grafiği aşağıda verilmiştir. Taralı bölgenin alanı 12 birim kare olmak üzere fx fonksiyonunun yerel maksimum değeri a, yerel minimum değeri b olduğuna göre a eksi b farkı kaçtır? Şimdi öncelikle bu yerel minimum, yerel maksimum olayını bir çözelim. Evet, alanda 12 verilmiş zaten. Şimdi o halde arkadaşlar, şimdi bakıyorum f'in türevinde eksi 2 ve 4 değerleri kök olduğu için hemen şu eksi 2 ve 4'ü ben tabloma alıyorum. 4'ten sonrasını artı olduğu için artı ile başlayacağım. Artı, eksi, artı. Artandan azalana geldiği için maksimumluk oluşturmuş. Demek ki yerel maksimum noktası eksi 2'dir. Aldığı değer de f eksi 2'dir. Buraya geldiğimde de artan olmuş, azalandan artanı minimum değeri oluşturdu. Yani minimum noktası oluşturdu. Ve f4 de minimum değerini oluşturacaktır. Bunları bulduk. O zaman fx'in yerel maksimumu a olduğuna göre f-2 a değeridir. Yerel minimumu b olduğuna göre f4 değeri de b değeri olacak.
Şimdi gelelim alanı 12 birim kare olduğuna göre taralı bölgenin alanı 12 ise integral olarak eksi 2'den 4'e f'in türevinde x dx 12 olarak verildiğini anlıyorum. Buradan bu integral türevi alınmış zaten. Alınmamış haline getireceği için integral fx eksi 2'den 4'e, yalnız x ekseninin alt tarafında kaldığı için eksi olarak yazmayı unutmuyoruz. Başında da eksi var. Eşittir 12 şeklinde yazdık. Sınırlarımıza geldiğimiz zaman eksi f4 eksi, eksi buradan var artı f eksi 2 eşittir 12 olarak yazıyorum. F4 b'ydi zaten. Buranın eksi b olduğunu gördüm. F eksi 2 a'ydı. Yani a eksi b değerini 12 olarak bulmuş oldum. Cevabımız C şıkkı. Evet gençler, 7. soruda yazı şekildeki dik koordinat düzleminde çizilen y eşittir 3 eksi x kare parabolünün içine yerleştirilebilecek en büyük alanla ABCD karesi verilmiştir. Buna göre kırmızı boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Evet, başlayalım isterseniz. Şimdi öncelikle şuradaki y değerini 0 verirsek x'i bulalım. Yani x'i eksende nerede kestiğini bulalım. Y eşittir 0 için 0 eşittir 3 eksi x kareden x kare eşittir 3. Yani x eşittir kök 3 eksi artı kök 3. Demek ki şuranın artı kök 3, buranın da eksi kök 3 olduğunu görmüş oluyorum şu an. Tamam, bunun dışında başka bir de kare olduğu verilmiş ABCD'nin. O zaman ben buraya A diyeyim. Burası da eksi A olsun. Bu bir karedir. 2A'ya sahip o zaman uzunluk olarak. Demek ki şuranın da 2A olduğunu bildiğim için şu y değeri de 2A olacaktır yüksekliği diyebilirim. Her kenar 2A uzunluğa sahip olduğu için. Peki. Şimdi arkadaşlar A'yı bulalım. Şimdi bu nokta ne oldu o halde? A'ya 2A noktası olduğuna göre, parabolden geçtiğine göre bu parabolde yerine yazalım. Y yerine 2A, X yerine de A yazıyorum. 3 eksi A'nın karesi. Buradan A kareyi karşıya alıyorum. Artı 2A, 3'ü de karşıya alıyorum. A çarpı A, 3 çarpı 1 artı eksi desek A buradan eksi 3 ve 1 gelecektir. Şimdi benim A değerim pozitif olduğu için demek ki negatif değil pozitif alıyorum. A 1'dir. A 1 ise buranın eksi 1 olduğunu görüyorum. Şu kısmında 2 olduğunu görüyorum. Yani 2 birimlik bir kare var burada. Bunun alanı, mavinin alanı, karenin alanı 2 çarpı 2 olduğundan 4'tür. Bu alan mavi alanı 4 olarak bulundu. Şimdi bizden kırmızı bölgenin alanı istediği için kırmızı bölgenin alanını bulalım. Şimdi eğri altında kalan alan tüm alanı vereceği için eksi kök 3'ten kök 3'e kadar eksi kök 3, kök 3 aralığında integralimiz yani 3 eksi x kare fonksiyonumuz bizim şuradaki aldığımız tüm alan olacaktır. Buradan 4'ü çıkarırız. Şimdi buna devam edelim. İntegral alıyorum.
3x eksi x küp bölü 3 eksi kök 3'ten kök 3'e 3 kök 3 eksi kök 3 yazıyorum. 3 kök 3 bölü 3 gelecek. Sonrasında eksi diyorum. Eksi kök 3 yazacağım. Eksi kök 3 yazdığım zaman da eksi 3 kök 3 olacak. Şurası da eksi artı oldu artık. 3 kök 3 olarak kalacak. Bölü 3. Peki 3 kök 3 eksi şu 3'ler gidecek. Kök 3 diyelim. Artı 3 kök 3 eksi kök 3. Evet, giden var mı? 3 kök 3, 3 kök 3, 6 kök 3, 2 kök 3 çıkarsa 4 kök 3. Birim kare şu anda eğri altında kalan tüm alandır. Maviyi çıkartırsak bizden istenen kırmızı alan kalacaktır. Kırmızı. Kırmızının alanı da 4 kök 3 eksi 4'tür. Bundan sonra da zaten işlem olmadığına göre burada kalır. O yüzden cevabımız C şıkkı olarak gelmiş oldu. Evet, 8. sorudayız. Bir mühendis aşağıdaki 75 santim derinliğinde bir çocuk havuzu ve 160 santim derinliğinde yetişkin yüzme havuzu yapmayı planlıyor. Bu mühendis havuzu koordinat sistemindeki bir birimi 1 metre kabul edip modelleyerek havuzun toplamda kaç metreküp su alacağını hesaplamak istiyor. Buna göre aşağıda bir grafik var. Havuzu grafik cinsinden yazmış. Fx artı gx 0, 0'dan eksi 2'ye gx dx 8 bölü 3, 5'ten 0 fx dx 125 bölü 4 olduğuna göre mühendisin yapacağı havuz toplam kaç metreküp su alır? Şimdi fx artı gx'in 0 olduğu verilmiş. Yani hangi bir bilgi var? Fx eşittir eksi gx oldu. Yani x eksenine göre simetrik oldukları. Evet, bakın fx'i mavi olarak, gx'i de pembe olarak göstermiş. Birbirine simetrik olduğuna göre bu iki alan birbirine eşit, bu iki alan da birbirine eşit olacak. Bunu anladık. İkinci olarak verilen bilgi 0 eksi 2 aralığında, yani 0'dan eksi 2'ye kadar gx dx 8 bölü 3'tür. Gx'e baktığım zaman arkadaşlar bakın alt tarafta. Alt taraftaysa yani eksili bir değer alacak. Bunu eksiyle çarptığım zaman aslında gerçeğini bulurum. Gerçeği nedir? Şöyle eksi 0 eksi 2 gx dx 8 bölü 3 eksi 8 bölü 3 olarak geldi. Bunu ters çevirdiğim zaman sınırını da bu da eksi 2'den 0'a gx dx eşittir eksi 8 bölü 3 olduğunu gösterir. Yani eksi 2'den 0'a kadar alt tarafta kalan kısım gx olduğu için eksi 8 bölü 3'tür. Aslında bu bilgiyi vermiş. Oradaki eksi x ekseninin altında kaldığı için eksi aslında alan değeri 8 bölü 3'tür. Yani şu kısım 8 bölü 3 ise üst kısım da 8 bölü 3 olacaktır. Çünkü birbirine göre simetrik alanlar eşittir. Diğer taraftan 0 ile 5 aralığında yani 5'ten 0'a kadar 125 bölü 4 fx demiş. Bakın fx yine altta kaldığı için Aslında eksili bir değer olması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bunu da eksiyle çarptığım zaman aslında 5'in 0'a doğru fx dx integralinin eksi 125 bölü 4 olduğunu görürüm. Sınırları değiştirdiğim zaman 0'dan 5'e fx dx eksi yuttuk. Eksi 125 bölü 4 oldu. Başta yuttuk. Yani 0'dan 5'e baktığım zaman fx dx eksi 125 bölü 4'tür. Evet, x eksenin altında kaldığı için eksidir ama kendi değeri 125 bölü 4'tür. Burası 125 bölü 4 ise burası da 125 bölü 4 gelecektir. Şimdi artık havuzun toplam kaç metreküp su alacağını bulalım. Hacim bulalım yani. Hacim istediği için arkadaşlar hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanı çarpı h diyebilirim. Şimdi o zaman çocuk havuzundan başladığım zaman taban alanı yani 8 bölü 3, 8 bölü 3'ten 2 tane var. 2 tane 8 bölü 3 diyebilirim. Çarpı diyorum h. H neymiş? 75 santim derinliğinde bir çocuk havuzu dediği için ama biz bunları metre olarak almıştık. Kaç metreküp olduğu için 1 metre olarak almıştık hani. O yüzden bu santimetreye çevirmem için 75 santim kaç metredir? 75 bölü 100 metredir. Yani sadeleştirdiğim zaman 3 bölü 4 metre oluyor. 25'e böldüm. O zaman 3 bölü 4 şeklinde yazdım. Çocuk havuzu için alan çarpı yükseklik hacim budur. Artı diyorum. Yetişkin için baktığımda yetişkin için taban alan 125 bölü 4'ün 2 tane olması. O zaman 2 çarpı 125 bölü 4 diyorum. Çarpı yüksekliğimiz 160 santim olarak verilmiş. 160 santimi de metreye çevirirsek yüzde bölmemiz gerekecek. 160 bölü 100 metre olacak. Bunu da sıfırları sadeleştirdiğimde 16 bölü 10, 2'ye böldüğümde 8 bölü 5 olarak yazabiliyorum. Buraya da 8 bölü 5 yazdım. Şimdi işlemlerime geçiyorum ve toplam alanı bulacağız. 3'ler gitti. Şöyle 4'ü 8'e böldüğüm zaman 2 gelecek. 2 kere 2'den de 4. Artı. Buradan 4 ile 8 2 gelecek. 5 ile 125 125 gelecek. 25 kere 2 50. 50 kere 2 de 100 geleceği için cevabımız 104 metre küp olarak bulunmuş olacak. Cevabımız E şıkkı. Evet gençler, bu testi de burada bitirdik. Şimdi bir sonraki testler artık ÖSYM tipi sarmal simülasyon test. Onları da birlikte bakacağız. Ama bakmadan önce siz kendinizi bir değerlendirin, bir kendinize süre vererek çözmeye çalışın. Sonrasında videoda buluşalım bir sonraki testlerde. Kendinize iyi bakın. Hızlı bir şekilde kitabı bitirmeye doğru koşuyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım hep birlikte bitirelim. Sonra da denemelerimizle yolumuza devam edelim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hiçbir zaman şüpheye düşmeyin. Elinizden gelenin en fazlasını yapın. Sonrasında zaten sonucu değerlendiririz. Bundan dolayı şimdi sonucu düşünmeyin. Ne olacak, ne bitecek, nasıl oldu, ne bitti. Bunları düşünmüyoruz arkadaşlar. Şu an çalışma zamanı. Herkes çalışıyor, rakipler çalışıyor. Vallahi yani rakipler üstünüzden basar geçer. Hiç kimse hiç kimseye acımaz yani. Bundan dolayı siz de çalışın, siz de savaşın. Bir sonraki videolarda birlikte konuları analiz ederek anlamaya, öğrenmeye çalışalım. Zaman var. Az değil.
İsterseniz arkadaşlar bir gün iki gün yapabilirsiniz. Uyumazsınız, fazla çalışırsınız. Bir şekilde bunu yaparsanız size güvenim tam, siz de kendinize güvenin. Haydi bakalım, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olup desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.